Dinleyicimiz dedi ki evladım rahatsızlığı var, psikolojik bir rahatsızlığı var dedi. imanı gidecek şey söylediğini herhalde evli galiba hanım şartı falan ama söylemedim demiş. Söylemedim demek tövbedir. Söylese bile söylemedim demek tövbedir. Pişmanlıktır o. Dolayısıyla, dolayısıyla e, imanı ve ki öyle bir şey olmuş olsa bile geri gelmiştir. Bir de psikolojik rahatsız olduğu için mesela hatırlamıyor söylediğini. Mesul de olmaz. Mesut olmaz. Şeyde bile talak konusunda bile. Mesela kızgınlıkla söylemek ifadesi geçiyor. O kızgınlıktan Murat söylediğini hatırlamamak. Mesela diyorlar ki sen nikah hakkını fesedecek şu kelimeleri söyledin. Adam düşünüyor. Ama bilemem. Yani Gerçekten hatırlamıyor ama yani. Adam düşünüyor. Ben öyle bir şey söylemedim diyor. Bu adamın nikahı var. Bozulmadı. Çünkü kitaplarda açıkça büyük ki söylediğini hatırlamıyorsa. Efendim ya yalan söylüyorsun? Ben bilemem onu. O, ben bilemem. O yarın mahşer günü açığa çıkacak ama öbür türlü adamı aynı şekilde şey yapamazsın. Şöyleyi ver, öyle verdi diyemezsin. Son dinleyicimize gelelim. Efendim dinleyicimiz dedi ki e, kazaya kalan namazı kılarken mesela ben diyorum ki dedi işte öyle öyleyi e, kılmaya ama dedi niyetim şey öylenin kazası, kazası kılmaya. Diyor. Ee, böyle bir mahsur var mı? Ya da bugüne kadar kıldıklarım oldu mu? Oldu. E ee, peki Vesveseye tereddüde düşmemek için ilk kazaya kalan veya son kazaya kalan demek iyi olur, ihtiyatlı olur. Çünkü ileride birisi gelir kafanı kurcalar, aa benim namazlar güme mi gitti falan diye vesveseye düşersin. Onun için vesveseye düşmemek için, e, garantili olmak için, mesela e, orucu kaza ediyorsun ilk veya son kazaya kalan orucu tutmaya, efendim e, ilk kazaya kalan öğlenin farzını kılmaya, ilk kazaya kalan yazısının farzını kılmaya veya son kazaya kalan diyerek yapılırsa daha iyi olur. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.